Habib Efendi eski mahalle muhtarı ben Yavuz Çıkan. 2013 tarihinde Türkiye'de pilot bölge seçilen Erzurum, mahalle muhtarlığı kanunsuz bir şekilde elimizden alındı. Erzurum'da Ilıca ilçemiz mahalle yapıldı. Bazı köyler merkeze bağlandı, örnek vereyim. Maksud Efendi Mahallesi Abdurrahman Gazi Mahalle Muhtarlığı'na bağlandı. Yurtçu Köyü Yıldızkent Mahalle Muhtarlığı'na bağlandı. Dadaşkent'te 2 mahalle var, bir belediye başkanı var. Yenişehir'de 3 mahalle var, bir belediye başkanı var. Bizler Erzurumlu eski muhtarlar olarak bir belediye başkanı istiyoruz. 5 tane iş gerek yok. Muhtarlıklar alındıktan sonra tabii resmi kurumlara 7-8 muhtar iletemedi sıkıntıları, sorunları. Onlar da haklı. 25 mahalle bir muhtarlık oldu. İstimlak ettin. Evet, şehrin doğusunda 5-6 mahalleyi ama sizler ilçeyi bile mahalle yaptınız ya. Artı şehir merkezinde bir sürü mahalle var şu anda. Sökülmemiş, aynı duruyor. Onların da hepsini kaldırdınız. İstimlak olan mahalleler, örneğin bizim mahallemiz. Şu anda eski ismi Mehdi Efendi Mahallesi olan Pekmezer Sokak, Manolya Sokak, Hacı Süleyman Sokak, Abdullah Koca Sokak. Orada oturan vatandaşların %50'si istimlak bedelini aldı. %50'sini ödeme yapılmadı belediyede. Artık ödenek yok falan filan. Kardeşim, vatandaşın sen işlemini yap. Zor durumda bıraktın. Vatandaş bu şekilde mahallelerde biraz sonra çektireceğim. Harap oldu evler. Amaç ne belediyenin? Enkaz yıkılsın, enkaz parası vermiyor. Arsa parası veriyor. Eski Veys Efendi mahallemiz 1. 2. 3. dosya sokaklarda, Kurdoğlu sokakta. Garip fakir insanlarız bizler oturanlar. Orada da aynı düzeni yaptılar. Vatandaşa kira oturur gibi oturdun diye sen dayatamazsın. Adamın enkazı var, suyu var, elektriği var. Eğer bura tapu tahsis değil, zamanında sen altyapı, üst yapı hizmeti vermeyecektin kardeşim. Şimdi vatandaş bıkmış. Oraya Suriyeli, Afganlı dolmuş. Bizim eski şu anda milletvekilimiz Sayın Kamil Aydın Beyefendinin de bulunduğu sokak eskiden hep tanıdığımız, sevdiğimiz atadede komşularımız oturdu. Maalesef Suriyelilere teslim olundu. Orada oturan Türk vatandaşı kardeşlerimiz de bunlardan rahatsız oluyor. Her gün olaylar oluyor burada. Çıkıp durumu olan çıktı gitti. Olmayan zavallı kaldı, sıkıştı. Zaten evlerin halini görseniz içler acısı. Bunlara merkezi yönetim, yerel yönetim bir el atması lazım.
Yani düzlüğe çıkarması lazım. Vatandaşın iyiliğine, lehine yapılan, yani bir gariban vatandaşa yerinde ev verseniz daha güzel olur. Tamam, verdikleriniz var büyükşehir. Ama Yakutiye Belediyesi de bizi mağdur etti. Bizzat benim mahallemi tamamını 4 liraya aldı. 2009-2014 yılları arasında belediye başkanlığı yapan Ali Korkut Beyefendi bir dükkanı 4 liraya sattı. Bu hak mı? Neresinde bu hak? Biz Erzurum'un yerlileri olarak şu anda Erzurum'da yabancı gibi yaşıyorum. Ben Yıldız Kent'ten her gün bir saat yolla minibüsle Tebriz Kapı'ya gelirim, eski komşularımı göreyim, özlem gidereyim. Bizler bunlara yapılması lazımdı, yapılmaması lazımdı. Erzurum 20 yıldır mevcut hükümete oy verdi bu vatandaş. Ama bunlara da bir ödül vermesi lazım ki ceza verdiler. Bizim suçumuz ne? Eğer bunlarla ilgilenirsiniz memnun oluruz bizler de. Hakkımız aranırsa iyi olur. Muhtarlıklar tekrardan inandırıcı değil de yine bir umut. Yani umudu olmayan yaşayamaz. Geri gelmesi veya kaldırıyordun kardeşim. Tüm Türkiye'de kaldırsaydın. Biz de kanunlara karşı saygılıyız. Boynumuz kıldan ince. Erzurum başka bir yani kanuna mı tabi siz sade Erzurum'da uyguladınız bu uyguladığınız zulümü, refahı. Buraları 10 yıl evvel söktünüz. 10 yıldır yine aynı. Gördüğünüz gibi temeller atıldı, çürüyor. Bu devletimizin yazık günah Celal İnşaat malzemesi gördüğünüz gibi 10 yıldır bu sene de bir çivi çakıldığı yok. Bizzat ilgilenip şehrimizin ayağı kaldırılması. Yan tarafta güç yetmeyen binalar var, lüks evler var. Yan taraf haraba. Akşam 5'ten 6 veya 7'den sonra vatandaş korkuyor evinden gider. Niye? Acaba bir uygunsuz bir şey mi olur? Bir şey mi olur? Korku, endişe var. Ya tamamını istimlak edin vatandaşı mağdur etmeden veya yıktığınız şu gördüğünüz yerleri yapın, verin yani. Şu camimizde önceden yer olmazdı. Bu camimizde İbrahim Hakkı Hazretleri, Maksud Efendi, Ömer Nasuhi Bilmen imamlık yapmıştır. Şu anda cemaati bile yok yani. Bu acınacak halimiz. Gördüğünüz caminin kış ayları olarak en az 2-3 lira yakıt gideri var. Cemaatte olmadı mı toplanamıyor, sıkıntı oluyor. Doğal olarak yani bizler cemaat olsun, imam olsun, sıkıntı oluyor. Veya bir an önce yapılıp çevresi düzenlenip Evler yapılması.
2004-2014 yılları arasında iki dönem muhtarlık yaptım. Bizim tarih kokan mahallelerimizi hep birleştirdiler. Tek bir mahalle, tek bir çatı altında topladılar. Benim oturmuş olduğum evimi 150 milyara aldı. Şu an burada satmış olduğu evler 1,5 trilyon. Ve geçen seneden beri bulunan yerlere hiçbir tane çivi çakmadılar. İnsanlar hep mağdur ettiler. Neredeyse bizim paramızı vermemek durumuna geldiler. Sonunda merhamete geldi, paramızı verdiler. Mahallelerimiz hep lüks saltanat için yapıldı. Ama bir yıldır da tek bir çivi çakmamışlar. Biz şu anda tarih kokan mahallelerimizin bir an önce yapılmasını ve gözle görülen güzelliklere kavuşmasını istiyoruz. Ve Türkiye'nin hiçbir yerinde uygulanmayan muhtarlıklar tek bir pilot bölge olarak Erzurum'da uygulandı. Bunu yapan Yakutiye Belediye Başkanı Ali Korkut'tur.
Han Çiçek. Mehdi Efendi bu Süleyman Ağa Sokak.
Süleyman Ağa.
Burada oturuyorum. Belediye başkanı getirdi bu mahalleyi kamulaştırdı. Bana gelende kaldı. Gittim dedim ki gelin bu ya benim evim ne olacak? Hele oraya kalacak. Yıldız kentte toki yapıyor. Dedim oradan benim evim yerine bir ev ver. Kalanı seni ödeyecek. Bugün git, yarın gel. Beni müdürlerine yolladı. Müdürler ellerini üstüne kapadı. Yani şey etmirler. Aha bana ev vermedi. Akşama kadar ballıcılar burada. Benim yani can güvenliğim yok. Tek burada duruyorum. Yani depresyon hastası olmuşum. O belediye başkanının yüzünden. O günü yine gittim. Yardımcısı var. Söyledim hey gel bak. Yalan beni kandırdı gönderdiler. Ben ev istiyorum belediye başkanından.
6 günüm, 6 sene oldu. Bize para vermedi. Sonra dedi, 6 gündür biz hemen para verdik. Bize para vermedi. İyi. Biz bekledik kaç gün dedi, ondan sonra bir sene oldu. Sene ikisi de döndü, sene üçe döndürdü, sene beşe döndürdü. Bir 6 sene, işte, 6. sene. Benim can güvenliğim yok. Yani siz de Allah rızası için şahit olun. Ben ölürsem o belediye reisinin davacı ben. Ben kaç sefer gittim belediye reisi görmedim. Biri dedi Ankara, biri dedi Malatya'da, biri dedi Şam'da, biri dedi Halep'te. Bir dedi bana benim gücüm de yok benim peşine dolamak. Beni bunu dolamaz adam bir büyük adam olan ki bunu bir bula. Ben bulamadım. Şimdi ben de bu karı kalmışım burada hapiste. Bakalım sonumuz ne olacak? Sonumuz Allah'a kalmış bir iş. Allah da onlardan soracak. Ben de onların yakasından tutarım. Tutarım hem de dediğim gibi yaparım. Allah'ın izniyle onlar ebedin ebedin cehenneme dayanırlar. Ha.
Anladın? Kim kim? Akşama kadar ben poku süpürürüm. Pok, tavukların pokunu. Bak geberen var, gel geberen var. Gel geberen var. Bir gün demedi ki ulan sen ne edirsen burada? Hangi bugün? Kardeş selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Neye gel bak? Valla hayırlısıyla bizim seçim davamız var. Sen ne bana söylüyorsun ulan? Sen bana ne ettin seçim işte gel de bana söylüyorsun. Allah'tan kork, Allah'tan.